Merhaba sevgili dostlar. Çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ormanda, adada hayatta kalma videolarını herkes çok seviyor.
Evet.
Sizler de çok seviyorsunuz biliyorum.
Evet.
O yüzden bugün çok ilkel şartlarda ekibimizle beraber ormanda hayatta kalmaya çalışacağız. Bu ormanın özelliği bir kısmı orman, bir kısmı gölet, bir kısmında sazlık var böyle arkadaşlar. Hani böyle şeyler oluyor ya, bataklık tarzı ama içerisinde balık bulunan, balık tutmak için gölümüz var. Hayatta kalmak için ormanımız var. Yüzmek için kanaletimiz var. Fıstık tarlaları, mısır tarlalar, imkanımız çok fazla. Şehirden biraz uzaktayız. Ama dediğim gibi arkadaşlar bugün çok ilkel şartlarla hayatta kalacağız.
Evet.
Sadece yanımızda bir adet tahra, çok az bir ipimiz var. Işığımız, çakmak taşımız. Yine bununla ateş yakmak çok zor biliyorsunuz, çıngı çıkarıyor. Bununla ateş yakmaya çalışacağız. Mataramız, mataramızdaki su bittiği zaman göletlerden su içeceğiz. Dışarıdan su almak, getirmek tamamen yasaktır. Bir adet de ağımız var balık tutmak için. Suyumuz biterse burada kar suyumuz var.
Ver git.
Oradan su içeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle başka bir yerden su içmek yasak.
Yapma yapma.
Herkes ne bulursa onu yiyecek bugün. Artık solcan mı bulursunuz? Balık mı tutarsınız? Ne bileyim, mısır tarlalarına gidebilirsiniz.
Ekip miyiz?
Mısır bulabilirsiniz. Her türlü bugün hayatta kalırsınız. Şurada güzel bir ziyafet çekelim.
Bir şey diyeceğim Sefa'ya. Ekip olarak mı? Beraber miyiz yani?
Hep birlikteyiz.
Bence ikiye ayrılalım. Bir ekip barınak yapsın gece kalmak için.
O değil, o değil.
Hayır.
Yerken içerken beraber miyiz?
Evet.
He he he, öyle yarışma yok.
Herkes beraber.
Herkes birlikte bugün.
Ha, ormanda 4 kişi hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ayrıyeten 2 tane joker adamımız var. Arif ve Ömer. İhtiyacınız olduğunda Arif ve Ömer'den yardım alabilirsiniz.
Ya vurmak için mi?
Evet.
Ne anlamadım. Ne için?
Yani ihtiyacın olursa.
Arif bir gelsene.
Ne bileyim yani ormanda ne yapabilirsin mesela Arif'le, Ömer'le.
Orman.
Ya burada mı söyleyek şimdi?
İnsanların aklına çok değişik şeyler gelebilir. Açıklık getirelim.
Hayır hayır, şey olarak. Şimdi balık tutacağız, yardıma gerekebilir o yüzden.
Evet. Evet, barınak yapmak için yardım gerekebilir.
Aynen.
Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten efsane bir video sizleri bekliyor. Bugün çok eğleneceksiniz. İlkel şartlarda bakalım neler yapabileceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Kimi seçiyor?
Murat. Bir dakika. Aferin.
O zaman A sizin, tahra ip bizim, ışığın biri bizim.
Bir dakika. Kaldırma ha kolay.
Suyu da lazım oldukça bölüşürüz. Murat abi balık tutması için yem lazım. Ayrıyeten burası sulak bir yer.
Ana.
Bakın su akıyor burada. Susadığımızda, suyumuz bittiğinde buradan tişörtümüzle suyu süzerek içeceğiz. Bugün gerçekten harbiden doğada hayatta kalma. Öyle falanlı filanlı değil yani. Bugün harbiden herkes bu imkanları kullanacak. Başka bir şekilde yeme içme yok. Gerekirse solcan bulursak, balık bulamazsak solcan yiyeceğiz yani. Mesela ben şimdi solcan bulursam baştan bir tadına bakacağım.
Ama insan.
Tadı hoşuma giderse akşama kadar burada solcan ararım.
Sefagil geride kaldı. Solcan filan, barınak filan uğraşacak. Biz bir ağayla şöyle bir gezeceğiz. Su kenarı geniş bir yer bulursak ağ atacağız, çerme filan yapacağız. Sefa göl var dedi ama nerede olduğunu da bize söylemedi.
Bu normal yürüme yolu yok mu? Bizi buradan geçiriyor Murat abi.
Yok, varsa gidelim.
Benim ayağımda ayakkabı, hepiniz terlikle gelmiş. Ben de ayakkabıyla gelmişim.
Boka da.